Maden Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 17 Kasım günlerden Salı. Konuğumuz Ahmet ŞENTÜRK, Maden Jeologları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve YERMAM Yönetim Kurulu Üyesi. Hoş geldiniz Ahmet Bey, iyi yayınlar.
Merhaba Zeliha Hanım.
Şimdi tabii madencilik deyince işin içine bir sürü durum giriyor. Bunlardan ilki tabii madenciliğin ekonomiye katkısı, çevreyle ilişkisi, iklimle ilişkisi değerlendirilebilir. Zaten konuşuruz bunlar ama öncelikle Türkiye'de madenciliğin başlangıcında, kuruluş aşamasında, bu sektörün gelişmesinde nasıl bir süreçten geçti? Onunla başlayalım isterseniz.
Evet. Ya madencilik ülkemizde yani Anadolu toprakları kadim bir madencilik toprakları. Bu madencilik burada başladı. Fakat biz modern madenciliğin başlangıcını Cumhuriyetimizin kuruluşuyla birlikte başladığını söylüyoruz. Çünkü bunun çok temel sebebi ülkemizde modern anlamda madencilik, maden mühendisliği eğitimi, jeoloji mühendisliği eğitimi bu dönemde başladı. Bunun kurucusu olarak da biz Mustafa Kemal Atatürk'ü gösteriyoruz. Mustafa Kemal Atatürk bunu bir aslında devrim olarak, yani madencilik alanındaki bir devrim olarak gerçekleştirdi. 1922'de daha Cumhuriyet kurulmadan hedefi ortaya koydu. Yeraltı kaynaklarımızın kalkınmamızda kullanılmasının gerekliliğini belirtti. 1933'te Altın Arama ve İşletme İdaresi'ni kurdu. Daha sonra bunu bütün madenlere yansıyacak şekilde 1935'te MTA'yı ve Etibank'ı kurarak başlattı. Yani biz bir anlamda mesleğimizi, ülkemizde madencilikte bugün ulaşılan seviyeyi aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün o öngörülü yaklaşımına borçluyuz diyebiliriz.
Peki şimdi tedarik zincirinin aslında ilk halkası madencilik. Sonuçta bazı ürünleri üretebilmek için yeraltı kaynaklarından, madenlerden faydalanmak durumundayız. Peki ekonomik hayattaki önemini de biraz vurgulayalım isterseniz.
Çok güzel belirttiniz. Yani o tedarik halkasının, tedarik zincirinin ilk halkası olması konusu, dünyada insanoğlunun var olabilmesi için üretmesi gerekiyor. Yani tam tek başına fiziksel yapısıyla dünya ne kadar güzel bir gezegen olsa bile insan için aslında yaşaması için, üremesi için aslında oldukça zor bir yer. Dolayısıyla insanoğlunun hayatta kalabilmesi için yardımcı bir şeylere ihtiyacı var. İşte o yardımcı bir şeyleri elde ettiği yegane kaynak yerküre. Madencilik de yerküreden o ham madde, hani tedarik zincirimizin ilk halkası dediğimiz o materyalin elde edildiği sektör.
Madencilik ve tarım, bunlar insanoğlu için, insanlığın yer kürede devam edebilmesi için olmazsa olmaz iki faaliyet alanı. Biri tarım, biri madencilik. Bu kadar hayati. Tarım çok güncel olarak karşılaştığımız bir şey olduğu için herkes bunu çok kolaylıkla anlayabiliyor. Ama madencilik söz konusu olduğu zaman işte o tedarik zincirinin halkalarının en son ürünüyle yüzleşiyoruz. Etrafımızdaki her şeyin madenden elde edildiğini bazen hatırlayamayabiliyoruz veya bunun bilincinde olmayabiliyoruz. Ama bunu her seferinde belirtmemiz lazım. Her seferinde insanların bunu anlaması lazım ve ülkelerin bu çok temel ihtiyaçla ilgili ham madde tedariği dediğimiz meseleyle ilgili politikaların olması, sağlam politikalar üzerinden yürütmesi lazım bu işleri diye vurgulamak istiyoruz.
Hem tarım hem madencilik dediniz. İki tane kritik sektör bunlar bir ülke için tabii ki bu pandemi döneminde daha da net gördük. Peki bunlar beraber nasıl uyum içerisinde üretime katılacak? Çünkü hep bir algı var madencilikte. İşte maden deyince sanki bir kirlilik akla geliyor. Öyle bir algı var. Şimdi tarım deyince de temizlik, yani tarım, toprak geliyor. Fakat bunlar birbirinden ayrılamaz iki bütün. Peki bunlar birbirine uyumlu, doğaya uyumlu halde nasıl bir şekilde çalıştırabiliriz? Bununla ilgili çalışmalar var mı? Daha uyumlu diyeyim ya da.
Evet, sorunuz çok güzel. Aslında bir anlamda da soruyu cevaplandırdığınız gibi. Biz burada işte nasıl bir madencilik dediğimiz nokta işte burada önem kazanıyor. Ne dedik? Her insan yer altından üretilen ham maddeye bağımlı. Bu da şöyle bir kavramı getiriyor. Kişi başına ham madde tüketimi. Yani biz yer küreyi bir anlamda tüketiyoruz. Bireysel olarak tüketiyoruz. Doğumdan ölüme kadar. Şimdi mesele bu dediğiniz gibi hani tarımı mı kirletiyoruz, başka doğayı mı kirletiyoruz sorusu 70'li yıllara kadar insan nüfusunun dünyadaki son derece hızlı artışı beraberinde üretim patlamalarını getirdi. Üretim patlaması ile beraber bir yandan var olabilmek için üretmek mecburiyetinde kaldık. Bir yandansa üretimle beraber çevreye zarar vermeye başladık. 70'li yıllara kadar bu üretimden kaynaklı çevreye verilen kirletme, çevreyi yok etmeye dönük bir takım faaliyetler artık iyiden iyiye bir yandan üreteceğiz ama öte yandan da yaşanacak bir çevre ortaya da kalmayacak bu üretim hızıyla. Böyle bir paradoksla karşı karşıya kaldı insanoğlu. 80'li yıllarda işte bu paradoksun üzerinden gelebilmek için, bunu çözebilmek için bu problemi üreteceğiz ama çevreyle uyumlu, sosyal dokuyla çevreyle uyumlu bir üretim yapacağız anlayışı geldi. Bu böyle çok lafta kalan bir şey değil. Bunun somut karşılığı da oluştu. Hatta bunların en önemlilerinden bir tanesi çevre mühendisliği diye yepyeni bir mühendislik alanı hayatımıza girdi. Bunların en önemli işlevleri yapılacak üretim tasarımlarının içerisinde üretimden kaynaklanacak çevreye zarar verebilecek unsurları ortadan kaldırmak, onlara karşı önlem almak anlamında bunlar devreye girdi. Madencilikte de bunun çok radikal bir karşılığını görüyoruz. Son derece radikal bir şekilde gerçekleşti bu. Bizim yer altından çıkarttığımız ham maddeyi madenciler olarak maden rezervi olarak tanımlıyoruz. Maden rezerv tanımında değişikliğe gidildi. Aslında bir ekleme yapıldı demek daha doğru. Önceden 70'li yıllara kadar 3 temel unsur üzerinden madencilik yapıyordu. Bir tanesi mevzuata uygunluk, bir diğeri üretilebilir olmak, yani teknik olarak yapılan işin mümkün olması. Üçüncü bir bileşeni de işletilebilir olmak, o da bunun gelir elde edilebilir ekonomik bir faaliyet olmasıydı. Bu şekilde yapılan madencilik 80'li yıllardan sonra bir dördüncü unsurla beraber devam etmeye başladı. O dördüncü unsurda madencilik yapacaksanız çevreye ve sosyal dokuya uyumlu olarak bunu yapmak zorundasınız kavramını beraberinde getirdi. Şimdi madenciliğin 5 aşaması var. Prospeksiyon, ondan sonra arayıp bulmak zorunluluğunuz var. Ardından arayıp bulduğunuz madeni geliştirip projelendirdiğiniz geliştirme aşaması, projeyi uyguladığınız, üretimi yaptığınız işletme aşaması ve en nihayetinde de kapama aşaması. Geliştirme aşamasında yatırım maliyetleri bu anlayışla beraber 2 kat arttı. Yani artık atıklarınızı kapalı bir sistem içerisinde rehabilite etmek mecburiyetini getirdi. Bu da sizin yatırım maliyetlerinizi 2'ye katladı. Artı işletme aşamasında yine önlemleri sürdürülebilir kılmak için üretim maliyetlerinizi ciddi boyutlarda arttırdı. Bütün madenciliği yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Eskiden çekip giderdi madenci, şimdi öyle bir durum söz konusu değil. Madenci orada kalıyor. Kapama dönemi dediğimiz hiçbir gelir elde etmediği bir dönemde yapmış olduğu bütün o madencilikle ilgili rehabilitasyon sürecini başlatıyor ve çalıştığı alanı tekrar eski haline veyahut da doğaya en uyumlu hale getirecek şekilde orada çalışmasını tamamlıyor ve nihayetinde öyle sahayı terk edip gidiyor. Yani radikal bir değişim bu çevreye ve sosyal dokuya uyum prensibiyle geldi. Onunla da kalmadı, maden rezervimizin tanımında yer aldı.
Peki sürdürülebilir bir madencilik için olmazsa olmaz ilkeler ne? Başarılı olması için yani sürdürülebilir bir madencilik sektörünün başarılı olabilmesi için. Yani burada sivil toplum kuruluşları, hükümetler, madenciliği yapan işletme nasıl bir yönetim anlayışında olmalı? Bu üçlü nasıl çalışmalı? Zaman zaman sivil toplum örgütlerinin de görüyoruz bazı itirazlarını ama nasıl bir şekilde uyumlu çalışılabilir? Her tarafı memnun edilecek şekilde ilkeleri var mı bunların net?
Valla aslına bakarsanız ülkemizde bunun çok güzel örnekleri var. Ülkemizde 90'lı yılların ortasından itibaren Çayeli bakır işletmeleriyle başlayan, daha sonra Ovacık Madeni'nin devreye girmesiyle, daha sonra Kışla'da altın madeni, daha sonra İliç'teki altın madenimiz. Yaklaşık şu anda 20-25 tane böyle metalik maden projelerimiz var. Bunların hepsinde bu prensipler doğrultusunda çalışmalar yapıldı. Hatta şunu söyleyeyim, kapamadan bahsettim. Mesela Ovacık madeni veya başka bir takım madenlerimizde madenler tamamlandı, işletildi ve kapandı. Buna benzer bir takım kömür projelerimiz de var. Buralarda bütün bu faaliyetlerin nasıl çevreye uyumlu bir şekilde yapıldığının çok güzel örnekleri söz konusu. Asıl önemli olan sizin vurguladığınız konu bir şey diyoruz, sosyal dokuya uyum. Yani sosyal olarak kabul edilebilir bir madencilik faaliyetinin yürütülmesi lazım. Bunun uluslararası bir deyimi var aslında, onu da belirtmek istiyorum. Social license to operate diyorlar. Şimdi bu anlayış 1980'li yıllardan itibaren finans kesiminde oluşmaya başladı. Finans kesimi dedi ki sürdürülebilir, yani çevreye uyumlu olacaksın, sosyal dokuya uyumlu olacaksın ve sektörün en iyi pratiklerini, bu üç bileşeni bir arada yürüttüğün takdirde ben seni sürdürülebilir madencilik yapıyor olarak kabul ediyorum denildi. Ve finans kesiminde özellikle IFC kriterlerinde, Avrupa Kalkınma Bankası'nın kriterlerinde bu tip projelere ancak finansman verilebilir, kredi verilebilir şeklinde çok net, açık, somut kriterler, prensipler getirildi. Yani siz projenizi yaptığınız zaman sürdürülebilirliğin bu üç temel unsurunu projenizin içerisinde gösteremediğiniz takdirde dünyanın hiçbir yerinden finansman sağlamanız mümkün değil. İkinci bir olay, ülkeler artık mevzuatlarına bunu koydular. Ülkeler çevreyle ilgili meselenin küresel bir mesele olduğunu şu anda çok farkındalar. Hatta çok da güncel biliyorsunuz, bunların üzerinde çalışmalar yürütülüyor. Dolayısıyla her ülkenin mevzuatında çevreye ve sürdürülebilir madenciliğe dönük olarak uygulamalar oldu. Bizim ülkemizde de mesela iftihar edebiliriz bu konuda madencilikle ilgili Çevre Bakanlığımızın mevzuatı, yürütmüş olduğu standartlar gerçekten dünyanın en ileri standartları olduğunu rahatlıkla söylemek mümkün. Yani neymiş? Mevzuatla ilgili ülkeler mevzuatlarını buna göre geliştirdiler. Uluslararası finans kuruluşları sürdürülebilir madencilik öngören, bununla dizayn edilmiş projeleri kredilendiriyorlar. Dolayısıyla birebir hayatımıza girmiş durumda. İşin sosyal boyutu dediğimiz kısımda da işte sivil toplum örgütleriyle de çok sıkı bir iletişim içerisinde olunması lazım. Yani yapacağınız projeleri herkese anlatmak durumundasınız. Burada da şeffaflık prensibi dediğimiz prensiple hareket ediyorsunuz.
Saydam yönetim yani.
Efendim?
Saydam yönetim yani.
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani biz onlara paydaşlarımız diyoruz. Yani bütün projelerin paydaşlarını belirliyorsunuz ve o paydaşlarınızla bunları paylaşmak durumundasınız. Sosyal projeler geliştirmek durumundasınız. Hatta ben şöyle söyleyeyim, bu o kadar ileri bir noktaya gitti ki sizin projenizi inceleyen uzmanlar, evet, en iyi pratiklere göre, en iyi teknolojiye göre projenizi geliştirmişsiniz, çok güzel. İstihdam politikanız çok yerinde, yerel halka öncelik veriyorsunuz. Tedarik politikanız çok iyi, bulunduğunuz bölgeden tedariğinizi mümkün mertebe gerçekleştirmeyi prensip edinmişsiniz. Bunlar çok güzel ama sen maden ne işlettiğin süre boyunca bütün bu politikalarınla refahı belli bir noktaya getireceksin. Bu kaçınılmaz ve son derece açık bir şekilde görülüyor. Bu da topluma büyük bir fayda gibi gözüküyor. Tamam, öyledir. Ama sen refah seviyesini bir seviyeden belli bir seviyeye getirdikten sonra, madenin bitip gittikten sonra bu refah seviyesinin tekrar düşmesi durumunda o sosyal çevrede bir depresyona yol açma ihtimalim var. Dolayısıyla sen getirmiş olduğun, yaratmış olduğun refahı sürdürülebilir olabilmesi, senden sonra da sürebilmesi için de politikalar geliştirmen, projeler geliştirmen gerekli anlayışına kadar gelmiş durumda bu mesele. Zannediyorum bu yeterince sizlere bir ipucu vermiştir yapılan uygulamalarla ilgili.
Peki yürürlükteki çevre mevzuatına göre madencilik hangi alanlarda izin veriliyor, hangi alanlarda izin verilmiyor? Bununla ilgili düzenleme var çünkü mevzuat da var. Ya işte sit alanları veya işte farklı farklı, bunları da biraz açalım mı?
Evet.
Çünkü her yerde madenciliğe izin verilmiyor zaten, değil mi? Ama bunlar nereler?
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle öyle. Biraz önce dedim ya, sadece bu anlayış bizim çevre mevzuatımızda değil, maden mevzuatımızda da var, orman mevzuatımızda da, tarım mevzuatımızda, bunların hepsine girmiş durumda. Mesele aslına bakarsanız bir ülkenin arazileri tanımlanmış durumda. Ana majör araziler Türkiye'de orman, mera, tarım, hazine arazileri ve imara açık araziler olarak tanımlanmış durumda. Bunlar majör, böyle haritaya koyduğunuz zaman, dilimlere böldüğünüz zaman bunlar görünebilir kadar büyüklükte. Ama onun ötesinde sadece bunlarla yetinemeyiz. Çünkü üretmek mecburiyetinde olduğumuzu söyledim. Üretebilmeniz için enerji hatlarına ihtiyacınız var. Üretebilmeniz için yollara ihtiyacınız var. Üretebilmeniz için pek çok diğer sanayi, organize sanayi bölgelerine ihtiyacınız var. Bu ana majör 4-5 tane alandan sürekli buralara siz belli alanları tahsis edersiniz ve buna göre ülkenizdeki diğer faaliyetler yürütülür. Madenciliğe gelecek olursak söylemiş olduğunuz gibi en temel unsur yapılacak olan madencilik faaliyetinin toplumun menfaati gözetilerek o önceki tahsis edildiği alanla madenciliğe tahsis edildikten sonraki toplumun faydası gözetilerek bunlar şey yapılıyor, madenciliğe tahsis ediliyor. Bu da bakanlıklar arasında, Türkiye'nin ilgili devlet kuruluşları arasında verilen bir karar. Yani bir yerde bir madencilik faaliyetine izin verildiyse onlar şunu anlamanız lazım. Oradaki faaliyet Türk toplumunun ülkemiz için daha büyük fayda, daha fazla katma değer vereceği için oraya ayrılmıştır. Kısıtlı alanlar dediğimiz kimsenin aklının ucundan ne bileyim bir sit alanının içerisinde bir madencilik yapmayı kesinlikle düşünülemez. Belli koruma alanları vardır. Buralarda zaten kimse maden de gidip aramaz. Madenci baştan bilir bunları, buralara gidilmez. Nerede yapılabilir madencilik? Madencilik yapıp bu bir geçici faaliyet. Madenciliğimi yapacağım, yaptıktan sonra bitireceğim, rehabilite edeceğim ve burayı restore edip doğaya, yani orijinal haline, uyumlu haline getirip öyle çıkacağım dediğiniz alanlarda madencilik yapıyorsunuz. Çok genel anlamda çerçeve bu. ÇED anlayışı, yani çevre etki değerlendirme bunun üzerine yapılıyor ve çok hassas bir şekilde yapılıyor. Biraz önce de belirttim, bunun Türkiye'de de çok güzel örnekleri var. Hatta şunu söyleyebiliriz, bazen madenci madenciliğini yapıyor, madencilik geçici bir faaliyet, maden rezerviyle sınırlı, ona da biz maden ömrü diyoruz. 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl bu faaliyetini yapıyor. Sonra bu geçici olarak kullandığı alanı doğaya ve oraya, bölgeye kazandırıyor. Hatta ilk baştaki halinden bazı zamanlar daha da iyi bir şekilde rehabilite edilerek terk ediliyor.
Yani sınırlama dediğimiz şey öyle çok kağıdın üzerine yazılan bir şey değil. Her bir proje yapılırken ciddi bir çevre etki değerlendirmesi yapılıyor. O çevre etki değerlendirmesi sonucundaki çözümlerinizi sunuyorsunuz. Sahalar ondan sonra devletin gerçekten çok iyi uzmanlaşmış kadroları tarafından madenciye tahsis ediliyor.
Şimdi yayının başında siz hem rehabiliteden hem yatırım maliyetlerinden de bahsettiniz. Şimdi madencilik bulunduğu bölge aslında hem istihdam hem de yeni iş olanakları da sağlıyor, görünüyor. Şu dönemde özellikle biz pandemide ne gördük? Tedarik zincirinde madenin, gıdanın ne kadar önemli olduğunu ve ülkelerin zenginliği olduğunu gördük. Ulaşamıyorsun çünkü bir noktada ana maddene. Dolayısıyla bu pandeminin bize öğrettikleri var mı bu noktada? Yani işte sizin bahsettiğiniz gibi gerek sivil toplum kuruluşları, gerek devlet, gerek madenin sahipleri bir arada daha uyumlu ve gerekse bulunduğu bölgenin yerel halkı daha uyumlu bir halde, daha ülkeye yararlı, çevreye duyarlı çalışmalar yapılabilmesi için daha ekstra neler gerekiyor sizce gözlemlediğiniz diğer ülkelere baktığınızda?
Türkiye gerçekten madencilik konusunda son derece avantajlı ve iyi bir durumda. Çünkü çok dinamik, madenciliğin her alanında yetişmiş çok iyi profesyonellerimiz var. Bütün bu projeleri biz aslında o profesyonellere emanet ediyoruz. Ben de bir meslek örgütünün başkanı olarak bundan iftihar ediyorum. Yani madenlerimiz emin ellerde. Bunlar bizim ülkemizin devlet okullarında yetişmiş, uzmanlaşmış bu memleketin çocukları. Ondan dolayı toplumumuz müsterih olabilir. Birincisi bu. İkincisi yerel halkla ilgili ilişkiyi söylemiştiniz. Biraz önce de söyledim, madenciliğin aşamaları var. Özellikle metalik madencilikte madeni öncelikle bulmak, keşfetmek zorundasınız. Bu da bir 10-15 yıllık zamana beraberinde getiriyor. Tüm o süre boyunca yerel halkla doğrudan doğruya bizim arama jeologlarımız irtibat halinde. Yani bir bilinçlenme süreci 10-15 yıllık zaman dilimlerine yayılıyor. Genellikle bizim projelerimizin çok yakın olduğu lokal bölgelerde yerel halkın konuyu son derece iyi bildiğini, bilinçlendiğini görüyorsunuz. Çünkü bizzat projenin içerisinde yer alma imkanları oluyor. İşin pandemiyle ilgili kısmına gelinince süremiz de zannediyorum azalıyor. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bir kavramdan bahsettim. Kişi başına ham madde tüketimi. Her birimiz şunu çok iyi anlamamız lazım. Biz ne tüketiyorsak yer kabuğunu da aynı zamanda tükettiğimizi bilmek zorundayız. Çok daha bilinçli olmalıyız. Tüketirken bencil olmamalıyız.
Biz tüketirken yapmış olduğumuz tüketimleri her birini yer küreden bir parçayı koparıp attığımız anlamına geldiğini bilerek yapmamız lazım. Covid'de bize en önemli öğreti bu olması gerekir. O nedenle bilinçli bir tüketim yapmamız lazım. Bugüne kadar yer kürenin 0 ila 70 metre ortalama derinliğinden ham maddeyi üretiyorduk. Nüfus artışı bu şekilde hızla arttığı müddetçe bunun derinliği daha da artacak. Derinliğin artması demek bunun arama maliyetlerinin artması anlamına gelir, üretim maliyetlerinin artması anlamına gelir. Dolayısıyla elimizdekini çok iyi kullanmamız lazım. Madencilik konusu da başka bir önemli husus. Dünyada hiçbir ülke tek başına ham madde konusunda kendi kendine yeterli durumda değil. Ne Kanada, ne Avustralya, bu kıta büyüklüğünde, ne Rusya gibi.
Evet.
Bunlar da değil.
Hı hı.
Dolayısıyla biz dünyaya ham madde konusunda aydan bakmak zorundayız. Bu bir küresel mesele ve o küresel dünyanın içerisinde profesyonellerimizde yer almamız gerekiyor.
Evet.
Ondan da bir daha söylüyorum, toplumumuz müsterih olsun. Çok iyi yetişmiş bir insan kaynağımız, maden profesyonelleri ordusu var. Onlara güvenilsin. Onlar en iyi şekilde bu işi yapacaktır.
Ahmet Bey, teşekkür ediyorum tekrardan size sorularınızı, yorumlarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiniz.
Tekrar teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet, kapatıyoruz Maden Dünyası'nı. Birazdan Profesör Sadi Uzunoğlu hocamızla aile ekonomisine geçiyoruz efendim. Burada da tabii biliyorsunuz online alışveriş sitelerinde indirimler var. Bu konuyu masaya yatıracağız.